Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hepinizin Kurban Bayramı mübarek olsun. Umarım hep beraber daha nice bayramlar görebiliriz diyorum. Ve hemen arkadaşlar bu videoda ne yapacağımızdan sizlere bahsedeyim. Önce yükleme etkinliği ödüllerimizi alacağız. Ondan sonra da otomatta bir tane katana otomatı var arkadaşlar. O katanayı gerçekten almak istiyorum. Biliyorsunuz bende koleksiyon olarak bir sürü katana var. O yüzden arkadaşlar bu videomuzda bunları yapacağız. Elmas falan harcayacağız. Umarım videomu beğenirsiniz. Sona kadar izlediğiniz takdirde beğenirseniz like atabilir. Ayrıca kanalıma abone olmak isterseniz de abone olup bildirim zilini açtığınız takdirde efsane videolardan anında haberdar olabilir. Ve bu video yorumlarınızı atarsanız da hepsini okuyup kalp atacağımdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen videomuza geçelim. Bu arada Vanlı benim hesabımda çok güzel bir video çekti dostum arkadaşlar. Sarı kanunlu bir gameplay atmış. O videonun açıklamaya linkini koyacağım. Ayrıca Emre dostum da güzel bir yeni video atmış bir gün önce arkadaşlar. Onun da linkini açıklamaya koyacağım. İkisinin videosuna gidip destek olabilirsiniz. Emre arkadaşlar yüz aboneyi geçecek. Vanlı da dört yüz aboneyi geçmek için şu anda e, can atıyor diyeyim yani, öyle söyleyeyim. Ucunda bayağı. E, bayağı sevinecektir bence dört yüzü geçince. Emre de aynı şekilde arkadaşlar yüz aboneyi geçsin. Dostluğuma destek olmayı unutmayın dostlarıma. Hepinizi seviyorum. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle güzel bir şöyle yükleme etkinliğimiz var. Ee, burada beş yüz şeylik, beş yüz X P'lik bir yüklememiz arkadaşlar. elli elmaslık. Bunu bir alalım. Şöyle aradan bir çıkaralım. Bu direkt bu yap pes zaten. Burada arkadaşlar yüz elmas karşında elli elmaslık bir bonus verdi bize. Güzel. Yani bonus olarak baktığın zaman tabii ki çöp ama hani elli elmas alalım hiç yoktan iyidir. En azından öyle bir bonus veriyorlar. Yani hayret, bayağıdır vermiyorlardı. Verince de elli elmas veriyor. Ya cidden kafayı yemiş. Ee, arkadaşlar iki yüz elmaslık bir muhafız duvarımız var. Bence müthiş bir duvar. Ya duvar müthiş tabii, pazarda dağıtılıyor orası ayrı ama ya arada kullanırsın. Hani herkes de kullanacak, orası ayrı. Şekil olarak güzel arkadaşlar. Yani yeşil melek kanatlı manatlı bir şey böyle. Yeşil melek pantolonu adına getirmişler. Ben beğendim. Ee, hoş, havalı duruyor diyebilirim. Duvarı bence pantolonlardan daha iyi hatta, öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar tabii burada direkt bu Yapes'teki kutularımızı bir alalım da. Bunlar arkadaşlar yarın büyük ihtimalle kasa kutular serisinin videosu gelir. Orada hallederiz. Yine şöyle yetmiş beşinci muhafız duvar desenimizi böylece almış olduk arkadaşlar. Güzel bir muhafız duvar. Ama tabii ki ultra voltaj en iyisi her zaman diyorum. <laughs> Evet, tekrardan söyleyeyim arkadaşlar. Toplamda yetmiş beşinci duvar desenimiz oldu. Yeni aldığımız yeşil melek duvarı.
Bu arada burada katanamız var arkadaşlar. Katanadan önce şunu göstereyim. Üyeliğe bakarsanız toplam yüz seksen beş günlük haftalığım var ve iki yüz on beş günlük bir aylık yaptım arkadaşlar. Bugün iki aylık üyelik aldım. Normalde haftalığı daha fazla yapacaktım arkadaşlar ama düşündüm, dedim ki bu Garena yüksek ihtimal bayramdan sonra arkadaşlar halen daha oyunda zam yapmadı üyeliklere karşı. Biliyorsunuz G G Top Up üyeliklere zam yaptı ama oyun halen daha yapmadı. Büyük ihtimalle oyun daha fazla zam yapacak. Çünkü oyun her zaman Top Up'tan daha pahalıdır arkadaşlar. Yani Temmuz'da büyük ihtimalle inanılmaz bir üyeliklere zam yapacağını düşünüyorum. O yüzden direkt aylıkları gömdüm arkadaşlar ve iki yüz on beş günlük aylığı hal yaptım böyle. yirmi altı bin dokuz yüz kırk elmasımız var buradan, görüyorsunuz bunu. Bayağı bir arttırdım ve yeni videolar için gayet güzel alanımız var. Onu söylemek istedim. Elmas olarak hiçbir sıkıntımız yok. Harcayabiliriz doya doya. Arkadaşlar size de tavsiyem, oyun içerisinde eğer durumunuz varsa kesinlikle üyelikleri yapıştırın. Oyun inanılmaz bir zam yapacak diye düşünüyorum. Çünkü dolar hızla artıyor. Dolar hızla arttığı için yüksek ihtimalle inanılmaz zamlar gelecektir üyeliklere karşı. Elmas zaten kesin artar da üyelikten bahsediyorum ben tabii ki. Bayağı bir artabilir. Arkadaşlar katanamıza o zaman hemen başlayalım. Ne kadar çıkacağı umurumda değil. Ben almak istiyorum sadece. yetmiş elmas bastım. İkili geldi. dört, yani toplam dörtlü olarak ikili parçalar geldi. Güzel. Ee, bonuslu vermesi güzel oluyor. Oradan üç geldi mesela. Normalde tek tek gelse inanılmaz sıkıntı ama bence hızlı hızlı basarsak bir sıkıntı olmaz derken süper. altı, on iki parça, on üç parça arkadaşlar, on üç. Şu tekliği de saydım. on üç parça geldi buradan. Süper oldu. Müthiş bir şans abi. beş, yedi. Oho! Arkadaşlar çok iyi bu arada. Vallahi billahi çok iyi. Bayağı güzel gidiyor. Bu kadar beklemiyordum ben. İnanılmaz bir şans var şu an. Şu an kırk parçaya ulaştık. İnanılmaz bir şans. Kötü geldi bu arada o. O bu güzel. Süper, dörtlü varsa sıkıntı yok kanka. Arkadaşlar elmas olarak çok ucuz bu arada. Harbiden ucuz. Dörtlü geldi yine bonus. Abi. Tekrardan bir beş artı bir. Güzel. üç bin elmasımız vardı şu an. iki bin dört yüz kaldı. Gidelim arkadaşlar şuraya. Toplam baksanıza seksen iki parça oldu. yüz yirmi lazım. Bas kankam. Uy, dörtlü ikili. Buradan iki tane geldi olsun. Arada böyle şey oluyor. Arada kötü kötü atıyor. Biz direkt çevirelim. Gene arkadaşlar dört artı ikilik parçalar geliyor. Ben fazla olanları söylüyorum. Gene buradan iki iki geldi. Bence çok iyi. Gerçekten çok iyi arkadaşlar. Yani kötü olduğunu düşünmüyorum ve evet. Gayet. Arkadaşlar buzu da alacağım ya bu arada. Aha üçlü ikili geldi. Güzel. yedi iki üç. Toplam arkadaşlar on beş parça geldi buradan lan. on beş parça aldık. Düşünsenize. Müthiş değil mi arkadaşlar? Hatta devam ya. Onu da alalım. Bak iki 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 çok güzel abi. O arkadaşlar şuna bak.
on iki, on dört, on sekiz parça geldi. on sekiz parça bu video büyük ihtimalle bayramdayız diye herhalde. Böyle bir şans ben hayatımda görmedim. Müthiş arkadaşlar. Aldık. Vallahi aldık. Şuna baksana. İkisini de alıyoruz. Müthiş abi. bin iki yüz elmas sadece. Katanamızı aldık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun ve burada da buzumuzu alıyoruz. Müthiş bir buz kesinlikle. Ya desen olarak güzel arkadaşlar. Baksanıza şuna. Rengarenk bir şey böyle. Koleksiyon olarak da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, kalan sekiz parçaya şu Uzi'yi deneyelim. Zaten boş. Yani. Hatta bu Uzi'leri alıp biriktirelim ya. Bunlar kalsın. Arkadaşlar eğer burada şu Mag yedi olmasaydı yüksek ihtimal Uzi kutularını daha fazla arttırabilirdim ama bu Mag yedi gelecektir. Yani bunun da gelme şansı çok yüksek. Hatta bu daha çok gelir bu kutulardan. Ee, bunların hepsini maxlamak çok zor olduğundan dolayı bu Mag yedi olduğu için bunu almayacağım. Ama eğer bu Mag yedi burada olmasaydı, sadece bu Uzi olsaydı bu kutudan bir sürü alırdım. Onu söyleyeyim yani ama kesinlikle değmez. Çok pahalıya patlayacaktır bunu maxlamak. O yüzden boş yani. Zaten Uzi'yi çok fazla kullanmıyoruz. O bakımdan da düşündüğümüz zaman bizdeki mavi Uzi bize her türlü yetecektir. Ee, evet arkadaşlar, böylece bin iki yüz elmasa gerçekten hani bence çok güzel uyguna çıkardık diye düşünüyorum. Neden arkadaşlar? Böyle otomatlar genelde şanssız olur. Ama ben çevirirsem şanslı olur, anladınız mı? <laughs> Ya ben çeviriyorum çünkü bir bildiğim var arkadaşlar. Yani bu otomatlarda ben şanslı olduğuma inanıyorum. Parça olarak bence müthiş geldi. Arada on sekiz on beşler falan gelince tadından yani yenmedi diyebilirim. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Müthiş ya. Renk olarak, yeşil renk olarak bence yeşil renk güzel bir renk. Katana'ya da yakıştığını düşünüyorum. Bayağı havalı bir şey oldu. yirmi dördüncü katana desenimiz oldu kendisi. Buradan hanemize yazmış olduk. Böyle de arkadaşlar yetmiş altıncı muhafız duvar desenimiz oldu. Hesap böyle re-, rekora doğru gidiyor bu arada. Yani seksen iki bomba, yetmiş altı duvar. Bunların arkadaşlar çoğu hesapta bakın yüzde sekseninde olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Varsa çok nadirdir, öyle söyleyeyim. Evet arkadaşlar, bu videomuz böyleydi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Bayağı güzel elmas harcama oldu. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve Beroyun'la kalın.